Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. on bir Temmuz iki bin yirmi üç bim aktüel ürünlerinde haftaya Salı günü yine güzel ürünler var. Birlikte teker teker resmi katalogdan inceleyelim. Karlıdağ topak tereyağı yarım kilogramlık ambalajında seksen dokuz lira. İçim labne dört yüz gramlık kutusunda otuz dokuz elli. Banvit piliç sucuk yarım ay şeklinde yüz yetmiş gramlık ambalajı on dokuz yetmiş beş. Pınar yağlı krema iki yüz mililitrelik kutusunda on altı elli. on bir Temmuz bim indirimleri ve resmi katalog kampanyalarında Dost yarım yağlı yoğurtun beş kiloluk kovası doksan beş T L. İçim az yağlı yoğurt bin yedi yüz elli gramlık kutusunda otuz dokuz yetmiş beş. İçim yağlı süt bir litrelik kutusunda on dört elli. Videonun başında hatırlatayım kısaca, beğen tuşuna basıp destek olmayı unutmayın. Çok teşekkürler dostlar. Tukaş bezelye konservesi sekiz yüz otuz gramlık kutusunda yirmi dört elli. on bir Temmuz bim kataloğunda Marmara Birliği'nin yağlı salamura doğal siyah zeytini dokuz yüz elli gramlık kutusunda yetmiş dokuz elli. Tamek domates salçası yedi yüz gramlık cam kavanozunda yirmi dokuz yetmiş beş. Şitoğlu geleneksel çilek reçeli bir kiloluk cam kavanozunda otuz dokuz yetmiş beş. Tat kornişon turşusu üç yüz elli gramlık cam kavanozunda on yedi elli. Tat sıkı dostlar ketçap mayonez seti ikili, e, mayonezi beş yüz yetmiş beş gram, ketçap altı yüz elli gram, ikili set fiyatı kırk dört elli. Süper Fresh çıtır toplar peynirli ve ıspanaklı böyle içi üç yüz altmış gramlık yirmi dokuz elli. Yalçınkaya markasından pul biber iki yüz gram yirmi dokuz elli. Balcı Petek'ten süzme çiçek balığı sekiz yüz elli gram kırk dokuz T L. Gündoğdu yarım yağlı dilimli tost peyniri bin iki yüz gram ama seksen dilim var içerisinde yüz elli beş T L. Tek süt tam yağlı kaşar peyniri bir kiloluk yüz elli beş T L. Bahçıvan tam yağlı tost peyniri var. Bu da yine bir kiloluk ambalajında yüz otuz dokuz lira. Ekici tam yağlı lokum kıvamında beyaz peyniri on bir Temmuz bim kataloğunda iki yüz elli gramlık ambalajı yirmi yedi elli. Sana margarin tereyağı lezzeti iki yüz elli gramlık dörtlü kutusu, e, ve saklama kabı da içerisinde hediyesi dörtlü paketi saklama kabı ile kırk dokuz lira.
Jenny and Willy bebek bezi bu yüzlü maxi paket yüz doksan iki elli. Bebek bezlerinde fiyatlar sabittir her bir paketin, biliyorsunuz. E, numarası arttıkça içindeki sayı da azalıyor maalesef. seksen ikili Junior paket beş numara yüz doksan iki elli. Yine aynı fiyata yetmişli X large paket ki altı numaradır. Bu daha büyük çocuklar için yüz doksan iki elli. Pril sıvı bulaşık deterjanı limon kokulu beş kiloluk doksan dokuz lira. Alo toz deterjan sekiz kiloluk e, ultra beyaz elli üç yıkamalık yüz altmış dokuz T L. Molped hijyenik pet Super Night on altılı otuz beş lira. Milo dev kağıt havlu, e, bu da iki tane dev rulo var içerisinde ama altı tane ruloya eşitmiş kırk beş T L. Sofya üç katlı parfümlü tuvalet kağıdı sekizli rulosu otuz dört elli. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti yetmiş beş tane var içerisinde iki yüz altmış dokuz lira. Sleepy ıslak havlu ellili on altı elli. Yeni gelenlere hoş geldiniz dedikten sonra beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimleri açın neden diyorum? Böyle yayın başladığında size haber gelir. O hani bakıp durmazsınız acaba yayın oldu mu, ya, olacak mı, başladı mı diye. Powerax yağ çöz bir litrelik yirmi iki elli. Hiper Hipo Ultra çamaşır suyu lavanta kokulu otuz dokuz elli. Hiper Hipo Ultra çamaşır suyu çam kokulu üç kiloluk otuz dokuz elli bu da. Macromax saplı ovma teli farklı renklerde on beş lira. Yarım destekli taşlı sütyen tarçın renginde yüz dokuz T L. Aynı şekilde slip kadın tarçın ve pudra renk seçeneğiyle yirmi iki elli. Bolero dantelli suba çorap, bu da farklı renk seçenekleriyle on dokuz yetmiş beş. Comfort Family kaşkorse kumaştan atlet kadınlar için farklı renk seçenekleri ince ya da kalın askılı olmak üzere değişiyor. kırk dokuz elli. Elite Life dizüstü tight kadınlar için siyah renkli farklı bedenlerde kırk beş lira on bir Temmuz'da bim Market alışverişi için raflarda olacak. Tenis çorabı da beşli erkekler ya da kadınlar için farklı farklı kırk beş T L. Çıngıraklı bebek çorabı farklı desenlerde. Bu bebek ürünleri, çocuk ürünleri ne kadar tatlı şirin değil mi? yirmi yedi elli. Nature Love bebek çerçevesi pembe ve mavi renklerde ki klasik bebek renkleridir. Ya pembe ya mavi. kırk dokuz elli. Gece lambası baykuş ve civciv, e, şeklinde yirmi yedi elli. İçimino kakaolu süt altılı kutusu otuz dört elli. Sek bardak ayran iki yetmiş beş.
İçim kefir orman meyveli, bunda da bir indirim var. on bir Temmuz'da BİM kampanyalarında yirmi sekiz elli. Ceres gurme sos çeşitleri. Ne sosları var? Ranch sos, sweet chili, acılı mayo. Acılı mayo diye bir sos ilk defa gördüm. Farklı bir lezzet demek ki. yirmi dört yetmiş beş. Mezzet meze çeşitleri patlıcan ezme, haydari, yoğurtlu köz biber ya da atom, her biri iki yüz gramdır ve on dört elli tanesi. <coughs> Unlüks ekmek lavaş yirmi santim çapında on iki tane var içerisinde. on yedi elli, beş yüz kırk gram bu arada. Köpük sabun çocuklar için, e, farklı böyle şekillerde işte on dört elli. Porçöz bulaşık makinesi temizleyicisi iki yüz elli mililitre yirmi beş lira. Porçöz çamaşır makinesi temizleyicisi dört yüz mililitre iki kullanımlık bu arada yirmi beş T L. Cif krem temizleyici amonyaklı bir buçuk litrelik bidonu kırk dokuz elli. Powerax kireç ve pas çözücü bir litrelik yirmi iki elli. mister Green peluş mikrofiber temizlik bezi ikili ambalajında on dokuz elli. Doğa yüzey temizleyici beyaz sabun ya da pudra kokulu olmak üzere tanesi on beş lira. Kent Boringer harç çeşitleri var. Köfte harcı ya da çıtır pane harcı biri seksen beş biri doksan gram yedi elli. on bir Temmuz BİM kataloğunda Kent Boringer tavuk bulyon onlu, e, şöyle diyelim yirmi dört tane var içerisinde on beş elli. Dardanel tonla ton balığı yetmiş beş gramlık üçlü kutusu otuz dokuz yetmiş beş. Bu da K iki R çamaşır renk koruyucu mendil onlu on dokuz elli. The Eco Gang diş ipi kırklı otuz beş lira. The Eco Gang diş fırçası var. Bu da arkadaşlar tanesi otuz beş T L. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, yayını sonuna kadar benimle dinleyip takip edenlere çok teşekkürler.